Herkese merhaba. Duygusal ilişkide olduğun kişiyle bir türlü rahat hissedemiyorsun. Sürekli kontrol edildiğin, köşeye sıkıştırıldığın duygusuyla bir şekilde yıpranıyorsun. İlişkiyi onun kurallarına uyduracağım diye kendini çok kötü hissediyorsun. Ne yaparsan yap doğru olmuyor ve bir şekilde doğru şeyleri yaptığın halde suçluluk hissediyorsun. Ne yaşayacağını, ne düşüneceğini, neyi nasıl yapacağını bile bilmiyorsun artık. Gizli ya da açık bir şekilde pek çok insanın yaşadığı bir şey bugünkü video konumuz. Flört şiddeti. Hadi konuşalım. Şöyle düşün. Sen farkında ol ya da olma. Birisi senin yaşam alanında hak iddia ediyor ve bunun sevmekle, sevilmekle alakası olduğuna inanıyor. Senin de buna çok güzel bir şekilde inanmanı bekliyor. Daha ilk görüşmeden itibaren yaşadığın bir şey olabilir flört şiddeti. Duygusal ilişkideki partnerinden dolayı bunu yaşarsın. Onun eksiklikleri, onun geçmişinde yaşadığı kötü deneyimler, onun travmaları, onun istekleri, onun ihtiyaçları, onun talepleri nedeniyle sen kötü bir ilişki deneyimi yaşamaya başlarsın. O kendi ezikliklerini, kendi eksikliklerini, kendi kötü yaşantılarını senin üzerinden bir şekilde geliştirmeye, geçiştirmeye çalışırken sen kendini kurban halinde bulursun bir anda. Bu arada partnerin seni kurban haline getirdiği için güç ve kontrol duygusuyla seni yönetip bütün alanını işgal etmeye başlar. Amaç seni korkutup sindirirken ona bağımlı hale gelip boyun eğmen, seni küçümsediği, aşağıladığı, haklarınla ilgili şeyleri yasakladığı, boyun eğmeni ve itaat etmeni beklediği, sana müdahale ederken yaraladığı, incittiği ve korkuttuğu yaşam tarzını benimsemen. Duygusal, fiziksel, sosyal, sanal, psikolojik ya da cinsel şid- psikolojik şiddete maruz kalırken bir de üzerine bunun şiddetinin dozu sürekli artarken sen ne yaşadığının, sana ne yapıldığının farkında bile olmayabilirsin. Bazen bunun görünür temelleri bile olmaz. Yani çoğunlukla maruz kaldığın şeyin flört şiddeti olduğunu bile farkında değilsin. Ama sana kötü bir haberim var. Öyle görünmez izler bırakır ki çoğunlukla fiziksel şiddetin yarattığı tahribattan daha fazladır. İddia edilenin aksine kadınlar kadar erkekler de flört şiddetine maruz kalır. Yani flört şiddeti her iki cinsinde yaşayabileceği bir şey. Hatta ilişkin bittiğinde bile flört şiddetine eski sevgilin tarafından maruz kalabilirsin. Peki gerçekten flört şiddetine maruz kalıp kalmadığını nasıl anlarsın? Bunu ilişkiye başlamadan deneyimlesen ve görmeye çalışsan çok daha iyi olur. Ama eğer ki bir ilişkideysen ve artık köşeye sıkışmış hissediyorsan ilk olarak bakman gereken şey erkek ya da kız arkadaşının davranış ve söylemleri olmalı. Ne diyor bu adam ya da kadın sana, etrafa? Erkekler kadınlardan ileridedir. Kadının aklına güvenmeyeceksin. Elinin hamuruyla erkek işine karışmayacak. Ya da kadınların altıncı hissi kuvvetlidir. Kadınlar her şeyin en iyisini bilir. Erkekler ne anlar gibi söylemler duyuyor musun?
Kendi cinsiyetini ve fikrini çıkaran söylemlerde bulunur. Zaten kadın erkek rolleriyle ilgili o köşeli ve sert söylemlerinden o flört şiddetini meşrulaştıracak şeylerin ipuçlarını almaya başlarsın yavaş yavaş. Şiddetin gerekli olduğuna dair görüşler saçar etrafa. Kadını boş bırakmayacaksın abi. Gerekirse birazcık tartaklayacaksın. Gücünü hissedecek. Ya da erkekleri kolay kolay başıboş bırakmayacaksın. Anında uçup gider. Dırdır edeceksin. Hayatında bir damla boşluk bırakmayacaksın ki etrafına bakacak hali kalmayacak gibi şiddeti meşrulaştıran söylemleri duyarsın ağzında. Ve haklılığından sonsuz emindir. Seven insan kıskanır. Tabii ki birbirimizi sorgulayacağız. Tabii ki hesap vereceksin. Sevgiliyiz biz derken biraz kalıbının adamı ol, gevşek davranıyorsun, erkek gibi davransana ya da elin hamuruyla erkek işine ne karışıyorsun, birazcık işveli ol, biraz kadın ol gibi söylemlerle az önce meşrulaştırdığı durumu bir de aşağılayıcı ve küçümseyici söylemleri üstüne koyup taçlandırır. Sen şiddeti kafanda gitgide normalleştirir bir halde bulursun. Bu birinci adımdır. İkinci adım, seni aşağılaması normal bir hale gelir. Çünkü bunu toplumsal kalıpların içine sokarken alttan alta seni sevdiğim için bunları yapıyorum mesajını verir. Sinirlenince sana nasıl davranıyor peki? Sevgi sözcükleri hakarete dönüşüyor mu? İstediği gibi konuşmadığında, davranmadığında, istediği cevapları vermediğinde, istediği şekilde hareket etmediğinde ne oluyor peki? Güçlü adam imajını sürekli kavga ederek, birilerini pataklayarak, birilerini ezerek gösteren, güçlü kadın imajını sürekli etrafta cıngar çıkartarak, sesini yükselterek, insanlara hakaret ederek cilalayan, yani çevresindekileri sindirip çekinmelerini sağlayarak iletişim kuran biri mi sevdiğin? Aslında şunu takip etmeni istiyorum. İnsanlar şerri ya da öfkesinden kaçınmak için haklı dahi olsalar onlara bulaşmak istemezler. Bu insanlar çevrelerinde sık sık kavga çıkaran, illaki pataklamak anlamında düşünmeyin, zihinsel kavgaları da kastediyorum. Bunlar fikir kavgaları da olabilir. Sürekli kıyasıya kavga eden, kavgacı kişiliklerinden dolayı insanların onlarla tartışmaktan kaçındığı tiplerdir. O yüzden uzun süreli arkadaşları olmaz. Arkadaş çevrelerinin sık sık değiştiğini görürsün. Ama bir şeye dikkat et, asla hata onlarda olmaz. Öfkesi hemen perde arkasında beklediği için ona çekinerek adım atarsın. Sürekli kendini prova yaparken bulursun. Şöyle söyleyeyim, böyle söyleyeyim, nasıl söylersem sinirlenmez, ne yaparsam onunla öfke butonuna basmam diye devamlı bir endişe duygusu içinde yaşarsın. Saman alevi gibi patlayan bir öfkesi vardır. Genellikle öfkenin neye patlayacağını bilmezsin ve bir köşede fırtınanın geçmesini beklerken bulursun kendini. Özür dilerken bir de bakarsın ki aa yine sen suçlusun. Biz ne güzel anlaşıyoruz seninle. Sen beni bu kadar zıvanadan çıkarmasan böyle büyük kavgalarımız olmayacak. Bak bana ne yaptırdın der sana. Bir de onun öfkesi yüzünden ondan özür dilemek zorunda kalırsın. Seni en çok ben seviyorum, en çok benimle vakit geçirmelisin adı altında ailenle, arkadaşlarınla geçirdiğin her özel anda yanında olmadığı zaman mutlaka arıza çıkarır. Her an nerede olduğun ve ne yaptığın hakkında raporlama vermen gerekir. Eğer aniden bir şey yapman gerekir ve o plandan sapacak olursan kıyametler koparır ve muhtemelen aranızda çok büyük bir kavganın tetikleyici bir hareketi olur bu yaptığın şey.
Bir süre sonra sırf sana ulaşamadığı için ortalığı yıkar hale geldiğinden telefonunun şarjı bitti ya da eve beş dakika geç kaldın diye panik ataklar geçirmeye başladığını fark edersin. Nereye gittiğini, kimlerle gittiğini, masada kimlerin olduğunu bir şekilde anlatırsın, inanmaz. Resim at der, seni görüntülü arar, sürekli seni arayarak taciz eder, ortamdaki seslerin sahiplerini bilmek ister ve sen aslında onun yanında olmayıp yanındaymış gibi seni yönettiğini fark edemezsin bile. Söylediklerinin bir önemi yoktur. Ne yapman gerektiğini en iyi o bilir. Eğer aksini söylersen öfkelenir, fikirlerini küçümsemeye, seni aşağılamaya başlar. Telefonunu karıştırır, eşyalarını inceler, iş yerine gelip kendini gösterir. Eğer arkadaşlarınla buluşacaksan o mekanın etrafında gezinir, mesaj atar, sana kendini hissettirir ya da hiçbir şey yapamıyorsa, dikkatini çekip canını sıkamıyorsa bir şekilde sana görünecek bir şekilde o mekanın etrafından geçer. Bir süre sonra söyleyeceklerini, yapacaklarını, onun ne düşüneceği, ne yapacağı, ne söyleyeceği ya da sinirlenip sinirlenmeyeceğine göre ayarlar. Ona göre endeksleyip ona göre konuşmaya başlar. Hatta bazı şeyleri söylemekten ve yapmaktan vazgeçersin. Onun istekleri yavaş yavaş senin hayatını işgal edip senin isteklerini geri planda bırakırken aman tartışmayalım, şimdi ne gerek var, yine canım sıkılacak, yine öfkelenecek ya da kavga edeceğiz diyerek yavaş yavaş bazı şeyleri söylemekten ve yapmaktan geri durup içine kapanmaya başlarsın. Sürekli sen bir şey saklıyormuşsun, yalan söylüyormuşsun, sürekli onu kandırıyormuşsun gibi davrandığı için geçmek bilmeyen bir suçluluk ve yalancılık duygun vardır. Sen ne kadar doğru davranmaya çalışır, ne kadar dürüst davranıp ona her şeyi söylersen söyle, o bir şeyleri sakladığını düşündüğü için gittikçe senden daha fazlasını talep etmeye başlar. Şifrelerin, gittiğin yerleri söylemen, gün boyunca ne yaptığını ona raporlaman yetmez. Mutlaka arada bir şey unutacaksın. Unuttuğun her şey arıza çıkarır. O yüzden bir süre sonra gerçekten bir şeyler saklamaya başlarsın ve o suçluluk, yalancılık duygusu sanki o haklıymış gibi üzerine yapışır. Eğer ilişkinde güvensiz ve tedirgin hissediyorsan sevgiyle değil korkuyla yaşıyorsun demektir ve bu çok normal. Sevgilinle bunları yaşıyorsan sevilmekten bahsedemezsin. Çünkü şiddetin olduğu yerde sevgi yoktur. Korku ve hüküm vardır. Öfke kontrol problemi yaşadığı ya da daha kötüsü bundan zevk aldığı için fiziksel şiddet yaşıyor olabilirsin. Seni ittirebilir, tartaklayabilir, boğazına yapışabilir, tırnaklarının üzerine geçirebilir, ısırabilir, gerçekten çok kötü bir şekilde tokatlayıp yumruklarını kullanabilir ya da daha ciddi yaralanmalara sebep olacak şekilde bazı araçları kullanabilir. Şiddet cinsel zeminden de gelebilir. Eğer beni seviyorsan, beni seviyorsan yaparsın gibi cümle başlangıçlarıyla seni isteğin dışında cinsel birlikteliğe ya da cinsel birlikteliği kendi isteğinle yaşıyorsan bile başka türlü birliktelik şekillerine, hatta belki de zorla kürtaja, hatta zorla hamile kalmaya bile zorlayabilir seni. Bu şiddetin cinsel zeminden geldiğini gösteren işaretlerdir sana. Korkutma, aşağılama, küçümseme gibi yollarla kendine güvenin de, Yara açacak psikolojik şiddet yollarına da başvurabilir. Bu da flört şiddetiyle gelir. Sürekli bir şeyi beceremediğini ima ederek kendine muhtaç algısı yaratmaya çalışır mesela. Sürekli seni suçlaması, yaptıklarının altında bir şey araması aslında sırf psikolojik şiddet olsun diye olabilir. Bir şey yapmadığını, suçlanacak ortada bir şey olmadığını bilir ama sen sormadan anlatasın diye, o amaca hizmet etsin diye bile yapıyor olabilir bunları. Böylece flört şiddeti psikolojik zemin altından gelirken onunla güçlü olma ve hakimiyet kurma amacına birebir hizmet eder. Arkadaşlarınla aranı bozar, ailenle görüşmene karışır, seni sevdiklerinden izole eder. Ha bunları beceremiyor mu? O zaman seni sevgisizlik, ilgisizlik ve itaatsizlikle suçlar. Bu ilişki için ne emek verdin, ben emek veriyorum, sen sadece bizim dışımızdakileri düşünüyorsun diyerek seni yaptıklarının hakkında flu bir zemine çeker. Hobilerini, kendine ayırdığın zamanı, etkinliklerini küçümser. Yapmakta ısrarcı olursan o zamanları sana zehir etmek için elinden geleni ardına koymaz. Ve sen o ilişkide kalmak istiyorsan bunlardan yavaş yavaş vazgeçmek zorunda kalırsın. Çünkü aksi takdirde nefes alacak alanın yoktur. Bu da sende içe kapanmaya ve sosyal izolasyona neden olur. İşte biz buna flört şiddetinde sosyal şiddet diyoruz. Sosyal medya şifrelerini ister, arkadaşlarını siler, senin haberin olmadan hoşlanmadığı insanlara mesaj atar, mesajlarını kontrol eder, ısrarla sanaldan seni takipte kalır. Gittiğin yerleri net üzerinden takip eder, kontrol eder, hatta bazen bununla yetinmez. Eğer uyarına gelmeyen bir ortamda olduğunu düşünüyorsa seni gittiğin mekandan bulur. Sürekli seni kontrol edildiğin duygusuyla baş başa bırakır. İstesen de istemesen de bir yerde hata yapacaksın değil mi? Çünkü bu kadar kontrol duygusu altında acaba onu kızdıracak bir şey yapamayayım paniği de var. Ya bunu yaparsam kavga edersek endişesi de var. Mutlaka hata yapacaksın ve bu hatayı kullanacak. Bu seni daha da çok kontrol etmesine neden olur. Bunların çoğuna evet diyorsan flört şiddeti yaşıyorsun demektir. Karşında öfkeye meyilli ve seni sindirmeye çalışan birisi var. Sahiplenirken kısıtlayan, sevgi gösteriyorum adı altında hükmetmeye çalışan ve kontrol manyaklığını biz bir ilişki yaşıyoruz tabii ki böyle olacak diyen birisiyle bir ilişki yaşamaya çalışıyorsun. Eğer gerçek bir sevgi ilişkisi yaşamadıysan çocukluğunda, sevgiyi alma ve vermeyle ilgili kötü bir deneyim yaşadıysan, seni benden çok kimse sevemez, gerçek sevgi de budur zaten, benim kontrolüm altındasın diyen bir kadın ya da bir adamın eline düşmen çok normal. Ama orada durman normal değil. Ya kendi kendine oradan çıkmanın bir yolunu bulmalısın. Eğer çıkamıyorum diyorsan bir uzmandan yardım alarak kendini o durumdan kesinlikle kurtarmalısın. Şiddetin gerekçesi olmadığı gibi suçlusu da asla olamaz. İlk önce bunu anla. Hiçbir neden şiddeti haklı gösteremez. Senin bir suçun ve sorumluluğun olamaz. Hangi şiddet türünü sana uyguluyor olursa olsun şiddet uygulayan kişi suçludur, sen değil.
Eğer bir kez şiddet gördüysen onun devamı gelecektir. Bunu asla unutma. Telefondan siber bir saldırı, ısrarla takip etmek, fiziksel şiddet, cinsel şiddet, arkadaşlarına mesaj atması, sürekli senin senden rapor istemesi, seni insanlar içinde rezil etmesi, arkadaşlarından izole etmesi, yaşadığın şiddet her ne olursa olsun bir kez yaşandıysa bir daha yaşanacak. Neden biliyor musun? Çünkü yardım almıyor. Yardım almadan değişmeyeceğini unutma ve tekrar edeceği dürtüsüyle kendini mutlaka koruma altına al. İçindeki duyguların gözüne perde indirmesine lütfen izin verme. Beni sevdiği için yapıyor. Sadece öfkeli olduğu zamanlarda yapıyor. Etrafında hiç düzgün bir adam, düzgün bir kadın olmamış ki. Çocukluğunda bunları bunları yaşamış. Aslında tanısanız çok seversiniz. Çok iyi bir adam. Bir kerelik bir şeydi. Onu haklılaştırmaya çalışma. Onu haklı bulduğun her an kafesine bir adım daha yaklaşacaksın. Bunu sakın unutma. Peki ne mi yapacaksın? Ona sınır çizmelisin. Öncelikle güvende hissedeceğin kuralları ve sınırları ona mutlaka anlatmalısın. Senin için kırmızı çizgileri belirle. Sürekli telefonunu kontrol etmenden, arkadaşlarınla beraberken gelip mekanda kendini göstermenden, devamlı iş yerine gelip varlığını hissettirmenden, sürekli benden şifreleri istemenden, arkadaşlarınla halı saha maçı yapacağında bunu sabote etmenden hoşlanmıyorum. Böyle şeyler yapmanı istemiyorum. Bunlar bana ilişkideymişiz gibi değil, kafesteymiş gibi hissettiriyor de. Mesela. Başkaları da veriyor şifreleri. Başkaları da sevgilisine nereye gideceğini söylüyor. Başka kızlar da bunu yapıyor. Başka erkekler de bunu yapıyor dediği zaman bunlar benim istek ve taleplerim de ki senin kuralların ve sınırların olduğunu, prensiplerine göre hareket edebileceğini anlasın. Çünkü gerçekten sınırların olmazsa sen açtıkça o işgal edecek. Bunlar benim kurallarım ve sınırlarım de. Bu sana neyi mi kazandıracak? İşbirliğine açık olup olmadığını, senin için bu yaptıklarını düzeltme çabasında olup olmadığını göreceksin. Eğer hiçbirini kabul etmiyor ve hala kendini haklı görüyorsa o bunları yapmaya, sen de bunları yaşamaya devam edeceksin demektir. Yani sana bunca yanlış gelen, seni kaygı ve endişe içinde yaşatan, seni strese sokan, belki de seni izole eden her şey onun için çok doğru. Cidden bunu yaşamak istiyor musun? Sadakat, güven, sevme, sevilme, ait olma, bunlar bizim temel ihtiyaçlarımız. Bunları suistimal etmek ve biri sırf bir köşede beklesin diye biz şimdi neyiz sorusuna cevap vermemekte. Biriyle sırf duygusal ilişki içindeyiz diye onu kontrol edebileceğimiz, ona hükmedebileceğimiz, onu aşağılayarak kendimizi yükseltebileceğimizi sanmak da aynı şekilde ve aynı şiddette flört şiddeti kapsamına giriyor. Ve ne dedik? Şiddetin olduğu yerde sevgi kesinlikle büyüyemiyor. Peki çare nerede? Çare dengede.
Hükmetmekle sevgiyi, kontrol etmekle sadakati, saygıyla itaati, kısıtlamayla sahiplenmeyi ayırıp hepsini dengeli bir potada eriteceğin sağlıklı bir ilişki lazım sana. Tüm bunları dengeleyen biriyle mutlu olabilirsin ancak. Sana uyguladığı şiddete bile seni neden olarak gösteren biriyle değil. En çok da psikolojik sağlığını korumak ve gerçek sevgiyi hissetmek için. Çünkü her insan kadar özel, değerli ve önemlisin. Bunu asla unutma, olur mu? O zaman bir sonraki videoya kadar sağlıkla kalın, güvende kalın, bizi takipte kalın. Hoşça kalın sevgili izleyen.